Hanımlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tığ ile kordon yapalım. Kalın bir ipim var. Tığım da 5 milim. Şöyle ilmek yapalım. İlk önce zincir çekiyoruz. Çanta sapı olarak da kullanabilirsiniz. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz hanımlar. Ben göstermelik biraz zincir çektim. Onu da göstereceğim. Evet. Şimdi ilk zincire değil ikincisine batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Öteki ilmeğin içinden çıkarıyorum. Zincire batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Öteki ilmeğin içinden geçiriyorum. Zincirim içine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği daha önceki yaptığım ilmeğin içinden geçiriyorum. İlk önceki zinciri istediğiniz ebatta çekebilirsiniz hanımlar. Evet. Kordonumuz bu şekilde. İlmeğimiz var. Zincirimizin içine batıyorum. İlmeğimizin içinden çıkarıyorum.
Modelimiz bu hanımlar.